İzleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Malatya'daki yolculuğumuz devam ediyor. İşin açıkçası Malatya'ya geldiğimde, bu müzeye geldiğimde gözlerim fal taşı gibi açıldı. Etrafıma neşeler saçıldı. Mutlaka ama mutlaka gelmeniz, görmeniz, şöyle bir göz atmanız gereken bir müzedeyiz. Yok, yok. Ben diyeyim 5000, siz deyin 15.000, yok artık deyip isterseniz 35.000, belki de 55.000, belki de Malatya'nın plakası kaç efendim?
44.
44 bin tane birbirinden çeşitli, birbirinden renkli müzede materyal var. Abi bu kadar malzemeyi nasıl topladın?
Bu yılların birikimi.
Ne kadar yılın birikimi? Yaşın kaç ki? Sakalı bu yolda mı arttın?
Aynen öyle oldu.
Abi sakal tanesinden fazla müzede eşya var.
Yani geriye dönük eskiye ne gördüyse kaldık, öyle diyeyim yani.
Nasıl alıyorsunuz bu kadar?
Yani eski ben genelde antikacılarda topladık, pazarlarda topladık, böyle.
Para eder mi abi?
Bunu parayla topladık.
Parayla topladın, parayla mı satıyor?
<laughs> Yani para ediyor yani.
Para ediyor mu?
Evet.
Abi yok yok, şöyle bakın değerli dostlar, mesela 60 yaşında bisiklet, 70 yaşında motosiklet, tesbihler zaten benim gibi müzelik olmuş. Kaç yıldır bu istek var sizde, heves var Savaş kardeşim?
Yani geçmişten belli bir ilgi alaka vardı ama son 10 yılda bu alanla ilgili çalışmalar yaptık. Böyle bir toplama başladı yani her malzeme.
Toplama başladı ama yok yok yani bu kadar materyali bulmak gerçekten çok zor. Bakın bastonlar var, bisikletler var, şurada süs eşyaları var. Radyo bölümüne geldik. Radyolar 1940, 50, 60, 70'li radyolar var. Şimdi biz burayı ne kadar anlatsak aslında hakkını vermiş sayılmayız. Gelip görülmesi gereken bir yer. Biz şöyle hızlı bir tur attırdık sizlere. Gördüğünüz gibi yine orijinal teraziler var, gaz lambaları var. Burada yine teraziler var, burada tartılar var, ölçüler var, eşikler var, beşikler var. Buraya mutlaka gelmeleri lazım. Gezebiliyorlar değil mi?
Tabii tabii insanlar gelip gezebiliyor, çayını kahvesini içebiliyorlar. İstediği malzemeyi de alabiliyorlar aynı.
İstediğim fiyatlar nasıl? Mesela şu gaz lambası kaça gider abi? Sen bu kadar ürünün fiyatını aklında tutabiliyor musun ya? Savaş kardeşim.
Yani tek tek aldım sizin hepsine hakimiz.
Allah Allah. Bu ne kadar mesela abi?
O 300 lira.
300 lira abi. Gazda pahalandı yalnız bu aralar.
Evet.
Otogazda çalışıyor mu?
Otogazda çalışmıyor.
Otogazda çalışmıyor. Yolunuzu Malatya'ya düşürürseniz Malatya'nın merkezinde mutlaka gelmelisiniz, görmelisiniz diyoruz. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Malatya'ya gelirseniz, Yeşilyurt'a gelirseniz tarihi evlerde, evlerin altında dükkanlarda istediğiniz el emeği, göz nurlarını, el yapımı orijinal ve organik ürünleri görebilirsiniz. Alıp eşinize, dostunuza, ahbabınıza hediye edebilirsiniz. Şimdi birbirinden renkli ürünlerle sizleri Malatya Yeşilyurt'ta baş başa bırakıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.